El ele tutuşalım çocuklar.
El tutuşalım çocuklar.
Tutuşalım çocuklar.
El ele tutuşalım çocuklar.
Ve hiç ayrılmayalım.
Birlik olalım.
Tüm dünya
Ve
Birlik olalım.
tüm dünya
Birlik olalım.
birlik
Ve ayrılmayalım.
Ve hiç ayrılmayalım.
hiç ayrılmayalım.
ayrılmayalım. Tamam, ve hiç ayrılmayalım.
İnançla çalışalım.
İnançla çalışalım.
Neler neler yapalım.
Neler neler yapalım.
İnançla çalışalım.
Neler neler.
Ne güzel çalışmalar yapalım.
Güzel çalışmalar yapalım.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Ne güzel çalışmalar
Çalışmalar yapalım.
Neler yapalım.
yapalım.
Ne güzel çalışmalar yapalım.
İnsanlığa sunalım.
İnsanları
Evet, birazdan bir dakika Leyla söylesin, Leyla söylesin.
İnsanlığı sunalım.
Lığa sunalım.
İnsanlığa sunalım.
Evet öğretmenim, bir de tüm dünya orayı yanlış yazmışsınız.
Evet, insanlığa sunalım. Ne ile?
Ne olur?
ne olur?
Çalışalım.
Ne olur?
Ne olur?
Güzel çocuklar
Güzel çocuk olalım.
Evet, ne olur güzel çocuk olalım.
olalım.
Güzel, güzel, güzel.
Ne olur güzel çocuklar olalım.
O zaman hemen şiirimize bir de başlık söyleyin.
ETWİNNİNG günü.
Eğitimin günü.
ETWİNNİNG
Günü.
Evet, şiirimiz zaten ETWİNNİNG.
günü.
ETWİNNİNG günü. Tamam çocuklar, güzel oldu.